Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'ye F-16 satışına karşı hazırlanan öneri geri çekildi. Yunan lobisine yakınlığıyla bilinen New Hampshire vekili Demokrat Chris Pappas'ın Türkiye'ye F-16 satışını hedef alan iki değişiklik talebinden ilkinin geri çekildiği, diğerinin ise revize edildiği bildirildi. Temsilciler Meclisi Kurallar Komitesi, savunma bütçesinde belli koşullar sağlanmadıkça Türkiye'ye F-16 satışını yasaklanmasını isteyen maddeyi kabul etti. Temsilciler Meclisi Kurallar Komitesi, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un 2023 bütçesini içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısını görüştü. Pappas'ın çok sayıda kongre üyesinin desteğiyle NDAA tasarısına eklenmek üzere verdiği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F-16 satışını engellemeyi amaçlayan değişiklik önerisi de gündeme geldi. New Hampshire vekilinin Türkiye'nin ismini zikretmeden bir NATO müttefikine yönelik mükerrer yetkisiz hava sahası ihlallerinde bulunan bir ülkeye silah satışının yapılmasını yasaklayan ilk değişikliğe tekrar değerlendirmek üzere geri çekildiği bildirildi. Komitenin internet sayfasında da değişiklik geri çekildi ibaresi eklendi. Pappas'ın tasarısında şu ifadeler kullanılmıştı. Başkanın bir önceki yıl bir NATO müttefikine yönelik mükerrer yetkisiz hava sahası ihlallerinde bulunan veya başka bir üye ülkenin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü başka şekillerde ihlal eden bir ülkeye, Senato ve Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitelerine bu ülkenin artık söz konusu ihlalleri yapmadığını ve 6 ay önceden bu ihlalleri durdurduğunu teyit etmeden, silah ihracatı kontrol yasasının 36. maddesine tabi olan herhangi bir savunma ekipman veya hizmetini transfer etmesi yasaktır. Komitenin internet sayfasında Yunan lobisine yakınlığıyla bilinen vekilin ikinci değişikliğinin ise revize edilerek yeniden sunulduğu belirtildi. Bu değişiklikte ise Türkiye'ye F-16 satışına yönelik iki şart koşuldu. Öneride Başkanın Senato ve Temsilciler Meclisi'nin Dış İlişkiler ve Silahlı Kuvvetler Komitelerine bu satışın Amerika'nın ulusal çıkarına olduğunun ve bu F-16'ların Türkiye tarafından Yunanistan toprakları üzerinde yetkisiz uçuşlar için kullanılmamasını sağlamak için atılan somut adımların ayrıntılı bir izahatını vermesi gerektiği ifade edildi.
Temsilciler Meclisi Kurallar Komitesi savunma bütçesinde belli koşullar sağlanmadıkça Türkiye'ye F-16 satışını yasaklanmasını isteyen maddeyi kabul etti. Kabul edilen madde, Temsilciler Meclisi'nde genel kurulda oylanacak ve aynı şekilde Senato Kurallar Komitesi'nde bir senatörün buna benzer bir teklif vermesi gerekiyor. Tüm bunlar gerçekleşirse Senato Genel Kurulu'nda oylama yapılacak ve oylama sonucu teklif geçerse Amerikan savunma bütçesinin son hali için görüşülecek. Tasarının 2023 savunma bütçesi yasasıyla yasalaşması için Temsilciler Meclisi Genel Kurulu ve Senato'nun ilgili komiteleriyle Genel Kurulu'ndan geçmesi gerekiyor.